İlk bakışta oldukça sevimli ve masum görünen bu kadın hiç kimsenin büyük annesi değil. O bir suçlu, şaka yapmıyorum. Kendisi tam dokuz kişinin hayatını kaybetmesinden sorumlu. Sonsuzluğa uğurladığı dokuz kişi ise evinin arka bahçesinde bulundu. Dorothea Puente Amerika'da yaşıyordu. Kendisi hastalara, yaşlılara, yardıma muhtaç insanlara yardım etmesiyle ünlü bir pansiyon işletiyordu. Dorothea'yı tanıyanlar onun çok iyi ve çok tatlı bir kadın olduğunu düşünüyorlardı. Ancak işler aslında pek de öyle değildi. Müşterilerini önce odalarına yerleştiriyordu. Daha sonra yardıma muhtaç insanların zaaflarından yararlanıyordu. Kurbanlarını böyle seçiyordu. İnsanlar onun bu yardımsever hallerine ve hikayelerine inanıyorlardı ama hikayelerinin hepsi yalandı. Bir gün pansiyonda kalan bir kiracı polisi arıyor. Arka bahçeyi kontrol etmeniz gerekiyor. Orada garip bir şeyler oluyor ve bir kürek var diyor. Polisler buldukları karşısında şok oluyor. Orada hayatını kaybetmiş dokuz kişiyi buluyorlar. Dorothea bunun üzerine mahkemeye çıkarılıyor. İlk önce tüm suçlamaları reddediyor. Ancak sonrasında her şeyi itiraf ederek bir zamanlar ben de iyi bir insandım diyor. Bu sevimli kadın hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara mutlaka bekliyorum. Hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolan bir uçak düşünün. Ve kelimenin tam anlamıyla esrarengiz bir şekilde otuz yedi yıl sonra birden ortaya çıktığını. Aslında tüm hikaye dokuz yüz on dört sayılı uçağın Temmuz bin dokuz yüz elli beşte New York'tan Miami'ye kalkmasıyla başlıyor. Uçak üç saat sonra hiçbir tehlike sinyali göndermeden ya da ardında en ufak bir enkaz parçası bırakmadan ortadan kayboluyor. Üzerinden yıllar geçiyor ancak kayıp uçaktan hiçbir iz bulunamıyor. Olaydan tam otuz yedi yıl sonra Eylül bin dokuz yüz doksan ikide Venezuela Havalimanı çalışanları radarda çok garip bir şey fark ediyorlar. Yıllar önce kaybolan dokuz yüz on dört sefer sayılı uçağı. Uçak oldukça eski ve yıllardır kullanılmayan bir modeldir. Bunun üzerine havalimanı çalışanları uçağın pilotuyla iletişime geçip ondan uçağı tanımlamasını istiyorlar. Pilot bunun dokuz yüz on dört numaralı uçuş olduğunu ve Miami'ye inmeye hazır olduklarını söylüyor. Havalimanı çalışanları ise pilota inmek üzere oldukları yerin Venezuela Havalimanı olduğunu söylüyor. Bunun karşısında uçağın pilotu dehşete düşüyor. Kule tüm bu olanlar karşısında şok olsa da uçağın inişine izin verirler. Burada işler daha da garipleşir. Uçağın yolcularının üzerinde eski zamana ait kıyafetler vardır ve yolcular etrafına şaşkınlıkla bakmaktadır. Havalimanı çalışanları pilota bugünün yirmi iki Eylül bin dokuz yüz doksan iki olduğunu biliyor musunuz diye sorar. Pilotsa bin dokuz yüz elli beş yılında olduğunu iddia etmektedir. Çılgına dönen pilot sakın uçağa yaklaşmayın diye bağırır ve yapılan tüm uyarılara kulak asmadan motorları çalıştırarak havalimanından ayrılır. O sırada çalışanlardan birinin uçaktan düşen bir kağıt dikkatini çeker. Düşen şeyin ise bin dokuz yüz elli beş yılından kalma bir takvim olduğunu görürler. Zeng Rufeng yüz yaşının üzerindedir ancak birkaç yıl önce garip bir şey oldu. Kafasında bir boynuz uzamaya başladı. Birkaç yıl içinde ise altı santim kadar büyüdü. Ve şimdi ise kafasının diğer tarafında ikinci boynuzu uzuyor. Doktorlar defalarca çıkartmayı teklif etseler de o her seferinde hayır diyor.
Dünyanın en çok öpülen yüzünün gizemli hikayesi.
bin sekiz yüzlü yıllarda Paris'teki Sen Nehri'nden on altı yaşında olduğu düşünülen genç bir kızın cesedi çıkarıldı. Vücudunda herhangi bir darp izi yoktu ve yüzündeki bu rahat ifadeden dolayı intihar ettiği düşünülüyordu. Kimliğinin tespit edilebilmesi için cesedi halka açık bir morgda sergilendi. Bir patolog cesedin yüzündeki o rahat ifadeden o kadar etkilenmişti ki cesedin yüzünün alçıdan maskesinin çıkartılmasını istedi. Maske o kadar popüler olmuştu ki Avrupa'nın her yerine kısa bir sürede yayıldı. Ayrıca yüzündeki ifade Mona Lisa'ya da çok benzetildi. Genç kız karanlıkta kaybolmak yerine bin dokuz yüz altmışlarda çok önemli bir görev üstlenecekti ve kendisi Little Annie olarak anılacaktı. Kalp masajı öğretirken kullanılan ilk yardım maketlerinin bir yüze ihtiyacı vardı ve bir oyuncak üreticisinden bu maketin yüzüyle birlikte yapılması istendi. Sonucundaysa ortaya Annie çıktı. O ya da bu şekilde uzun yıllardır Annie birilerinin hayatını kurtarmaya devam ediyor. Ayrıca iddialara göre Michael Jackson Smooth Criminal adlı şarkısında Annie Are You Okay diyerek Annie'ye atıfta bulunmaktadır. Annie hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyin. Videoyu sevdiyseniz ve bu tip videoların devamı gelsin isterseniz beni takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Eğer şu anda geceyse bu videoyu asla izleme. İnternet alemini sarsan en korkunç resimlere birlikte bakacağız. Önce gülümseyen köpekle başlayalım. Bu resmin iki versiyonu var. Bu birincisi. Bu da ikincisi. İddialara göre bu resim lanetlidir ve onu bir kez gördükten sonra paylaşmak zorunda olduğunuz söylenir. Eğer paylaşmazsanız gülümseyen köpek size musallat olur. Bu bir internet şehir efsanesidir. O yüzden musallat olması konusunda endişelenmenize gerek yok. Ama gerçek olsaydı sanırım güvende olurdum. Çünkü az önce hepinizle paylaştım. Bu fotoğrafsa Cooper aile fotoğrafı olarak bilinir. Fotoğrafın ilginç bir hikayesi vardır. Aile eve yeni taşınmıştı, ilk geceleriydi ve bir aile fotoğrafı çekmeye karar verdiler. Fotoğrafı bastırdıklarındaysa tavandan sarkan cesede benzer bir şey gördüler. Ancak o şeyin kesinlikle orada olmaması gerekiyordu. Ailenin babası fotoğrafı çektiğinde o şey tabii ki orada değildi. Peki nereden gelmişti? Daha önce evde yaşayan ancak ölmüş birinin hayaleti miydi kimse bilmiyordu. Bazı iddialara göre bu fotoğrafın da lanetli olduğu söylenmektedir. Birinci resim hakkında ne düşünüyorsunuz ve paylaşacak mısınız? Lütfen yorumlara yazın. Eğer videoyu sevdiyseniz ve bu tip videoların devamı gelsin isterseniz beni takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Bu kadın oje içiyor. Hayır, yanlış duymadınız. Oje içiyor. Bertha Amerika'da yaşıyor ve kendisi yirmi dört yaşında. Oje içmeye altı yıl önce çalıştığı güzellik salonunda başlıyor. Oje içmenin sümüksü bir hissi olduğunu, midesini yakmasına rağmen kendisine iyi geldiğini söylüyor. Ojeleri bazen yudumluyor, bazen fırçasıyla diline sürüyor, bazense tek seferde kafasına dikiyor. Günde beş şişe oje tükettiğini söylüyor. Bir haftadaysa yarım kilodan biraz daha fazla. Ojelerin tadının rengine göre değiştiğini söylüyor. En sevdiği ojelerse içinde sim olanlar. Bugüne kadar tam yüz otuz litre oje içti. Oje içmeyi asla bırakamam. Hayatın zorluklarına karşı oje içerek rahatlıyorum diyor. İnternetteki en korkunç videolardan birini birlikte inceleyeceğiz. Blank Room Soup nokta A V I. Video masada oturan adamın garip bir şekilde çorba içmesiyle başlıyor. Çorbaya benzeyen o şeyi neredeyse kepçe büyüklüğünde bir kaşıkla içiyor. Adam perişan bir halde. Gözyaşlarını göremesek de ağlama sesi kulağa oldukça net geliyor. Zavallı adamın hıçkırıkları bile duyuluyor. Ama videonun en tuhaf kısmı bunlar değil. Adamın arkasındaki kapının önünde duran garip karakterler. Hiçbir belirgin yüz özellikleri yok ve kim oldukları anlaşılamıyor. Bir maskotun içine girmiş gerçek insanlar. Adam yemek yiyip ağlarken arkasından maskotlardan biri ona yaklaşıyor ve sırtını sıvazlamaya başlıyor. Adam daha da çok ağlamaya başlıyor. O sırada diğer maskot da yanına gelip sahte bir sempatiyle sırtını okşuyor. Video ile ilgili en sinir bozucu şey ise ne hakkında olduğu ile ilgili teoriler. Özellikle adamın yemeye zorlandığı şeyle ilgili. Çorbayı içerken çoğu zaman kusacak gibi oluyor. Burada yeterince açık olamıyorum. Ancak bazı iddialara göre yediği şey sevdiği insanlarla ilgili. Video ilk olarak iki bin beşte internete yüklenmiş. Evet, o kadar eski. Videonun ne anlama geldiğiyle ilgili net bir açıklama hala yok. Yani bu tuhaf video hala gizemini koruyor. Kate Yupp'ın gizemi hala açıklanamıyor. Kate Yupp aşırı ve tuhaf miktarda yemek yediği A S M R videoları çeken bir YouTuber'dı. Bunlar normal videolar değildi. Kate agresif bir şekilde hızlı yiyordu. Neredeyse açlıktan ölüyordu ya da yemek yemeye zorlanıyordu. Ayrıca her videoda göz bağı takıyordu ve yüzünü hiç göstermiyordu. Bu yüzden gerçekte kim olduğu bilinemiyor. Ancak izleyiciler Kate'in birinin kontrolü altında olabileceğine dair uyarı işaretlerini fark ettiklerinde ciddi endişe duydular. Odada onunla birlikte başka birinin olduğuna dair göstergeler var. Kate tüm bu yiyecekleri yerken videolarının arka planında başka birinin nefes aldığını duyabilirsiniz. O kadar hızlı yiyor ki bir videoda dişlerini gerçekten kırıyor. Onları kameraya gösterdiğinde ise bunların çürümüş dişler olduğu fark ediliyor. Kate'in insan ticareti mağduru olabileceğini gösteren kanıtlar var. Bunun en önemli göstergesi ise videolarının metin düzenleme kısmına bıraktığı şifreli mesajlardır. Tüm bunlar medyada patladığından beri kanal tamamen karardı. Ve Kate yıllardır yeni bir video atmadı. Konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara mutlaka bekliyorum.
Sizce Kate'e ne oldu? Topuklu ayakkabının tarihte ilk kez uzun yıllar boyunca erkekler tarafından kullanıldığını duymuş muydunuz? Hmm. Topuklu ayakkabı başlarda Antik Mısır'da kullanılmıştır. Köleler ve yoksullar çıplak ayakla gezerken yüksek sınıfa mensup erkekler topuklu ayakkabı giyerdi. Daha sonra Pers askerleri tarafından kullanılmıştır. Atlı askerlerin ayaklarının üzengiden kaymasını önlemek amacıyla. Avrupalı erkeklerse on altıncı yüzyılda topuklu ayakkabıyla tanışmıştır. Avrupa'da üst sınıftan erkekler zengin, güçlü ve erkeksi olduklarını göstermek için topuklu ayakkabıyı tercih etmişlerdir. Topuklar ne kadar yüksekse o kadar erkeksi göründükleri anlamına geliyordu. Fransa kralı saraydaki diğer insanlardan kısa olmayı yakışıksız bulduğu için topuklu ayakkabı tercih etmiştir. Ayrıca kırmızı topuklu ayakkabı giyen tek erkektir ve başka erkeklere de kırmızı topuklu ayakkabı giymeyi yasaklar. on sekizinci yüzyılın sonlarında büyük erkek feragatnamesi ortaya çıkmıştır. Bu olay erkeklerin süsten, mücevherden ve topuklu ayakkabılardan vazgeçmesi anlamına geliyordu. bin yedi yüz kırka gelindiğinde ise erkekler topuklu ayakkabı giymekten tamamen vazgeçtiler. Bu fotoğrafa iyi bakın. Fotoğrafa ilk baktığımızda her şey normal görünüyor ancak pek de öyle değil. Tayland'da bir kadın kızı ayakkabılarını ters giydiği için hoşuna gidiyor ve bunun resmini çekmek istiyor. Ancak fotoğrafı çektikten sonra resmin üst köşesinde garip bir şey dikkatini çekiyor. Bu fotoğrafı çektiğinde evde kendisi ve kızının dışında hiç kimsenin olmadığını söylüyor. Bazı kişiler fotoğraftaki şeyin bir adam olduğunu düşünüyor. Bazı kişilerse bunun bir adam olamayacağını çünkü fotoğrafa baktıklarında bacaklarının olmadığını söylüyor. Bu şeyin bir kedi olduğunu düşünenler de var ancak bence kedi olması fikri pek de mantıklı gelmiyor. Kimileri ise bunun bir paranormal varlık, hayalet ya da zaman gezgini olabileceğini düşünüyor. Sizin konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara mutlaka bekliyorum. Yatağını asla toplama. Tracy Emin öyle bir depresyona girdi ki yatağından üç gün çıkamadı. Sonunda yataktan kalktığında dağınık odasını gördü ve bunun bir sanat olduğunu düşündü. Hiçbir şey onu olacaklara inandıramazdı. Yatağı açık arttırmaya çıkartıldı ve dört milyon dolara satıldı.